Damat, faturalar bayağı birikmiş. Hayırdır?
Hem muhtarlığa hem muhasebeciliğe aynı anda yetişemiyorum abi.
Maşallah dünürlüğe damatlığa yetişiyorsun emme. He? Kısımlığa gösterdiğin önemi acık da işlerine göstert. Yatır şunları.
Abi, pozisyona bak. Sadık ortada. Babam ceza sahası sağ iç boşluğunda.
Gelişine vuralım, pozisyonu gole çevirelim Mustafa Ali.
Yürü. Sadık! Vay Sadık kardeşim, hoş geldin ya.
Ah Sadık hiç uğramıyorsun emme ya. Neredesin sen?
Ne bu? Niye verdiniz bunu Efe'ye? Hayır, ne anlama geliyor?
Ufak bir yardım ya.
Ne yardımı ya? Düştüm mü ben Mustafa Ali? Bak bakayım bir gözüme. Yardıma muhtaç bir halim mi var?
Yok Sadık nereden çıkartıyorsun ya? Öyle şey olur mu? Sen olayı tamamen yanlış anladın ya. Biz çocuk için verdik. Hakikaten sana karşı değil. Hem gelsene biz etede konuşalım. Gelsene biraz.
Seyfettin. Sen babasın değil mi? Hem de iyi bir babasın. Bir çocuğa bu kadar para verilir mi? Sorarım size. Siz kimi kandırıyorsunuz arkadaşım ya? Ha? Bir de gidiyorsunuz benim oğluma veriyorsunuz parayı. O benim oğlum, oğlum. Ne düşünecek benim hakkımda? Ha? Babasına karşı ne hissedecek? Hiç düşündünüz mü bunu? Yok. Arkadaş diyorsunuz. Kardeş diyorsunuz. Değil mi? Bu yaptığınız arkadaşça değil. Kardeşçe hiç değil. Demek gözünüzde böyle düştük ha? Oğluna para verilecek kadar düşkünüz. Hepiniz öyle görüyorsunuz değil mi? Sen, sen. Hepiniz öyle görüyorsunuz. Önce hanıma, Meryem Hanım. Sefer abiyle bir olup arkamdan iş lütfettiler bana. Başınızın gözünüzün sadakası oldu mu Meryem Hanım? He?
Coşkun dayı, sorarım sana. Sen kahveye bu yüzden mi geldin? Dedin ki Sadık'ın oraya gideyim de bir çay içeyim de oğlan dükkanı döndürsün mü dedin? Ha? Ya hepiniz öyle mi dediniz ha? O yüzden mi içtiniz çayları fazla fazla? O yüzden mi ödediniz paraları fazla fazla ha? Sağ olun ya. Allah cemi cümlenizden razı olsun. Gözümü açtınız. Ama başınızın gözünüzün sadakası olmadı. Benim kimsenin parasına, ekmeğine, iyiliğine ihtiyacım yok. Alın şunu da. Al. Köyünüzde, kahvenizde, paranız da, ekmeğiniz de sizin olsun. Allah'a emanet.